Psikiyatri ilaçlarını kullanmak bağımlılık yapar mı?
Evet, bu yine güzel bir soru. Bağımlılık o kadar yaygın bir sorun ki psikiyatrik ilaçlar için konuşmuyorum. Bağımlılığa yatkınlaştırıcı maddeler, mesela sigara ve alkol bakkalda serbest satılıyor.
Evet.
<laughs> Yani 18 yaşını dolduran herkes, belki çocuklara da veriyorlardır bilmiyorum ama yasal olarak verilmemesi lazım.
Verilmiyor diye biliyorum, evet.
Bakkaldan herhangi bir reçeteye falan ihtiyaç duyulmadan gidip sigara ve alkol alabilirler.
Evet.
Ve herhalde sigara ve alkolün bağımlılık yapıcı etkilerinin tartışılacak bir tarafı yok. Tüm dünya için çok net.
Yok.
Psikiyatrik ilaçların bağımlılık yapabilecek olanları o kadar azdır ki. Yani diyelim ki bizim aktif olarak kullandığımız 100 civarında psikiyatrik ilacın belki 5 ila 10 tanesi arasındakinin bağımlılık yapma potansiyeli, bakın potansiyelden bahsediyorum.
Evet.
Yani yapar değil, yapma potansiyeli vardır ve biz ve Sağlık Bakanlığı gibi otoriteler bunları çok ciddi denetime koymuşlardır. Yani ya yeşil reçeteye tabidirler, ya kırmızı reçeteye tabidirler, ya reçeteye tabidirler. Yani gidip herhangi bir eczaneden bana şu ilacı verin deyip alamazsınız. Bu 8-10 ilaç için konuşuyorum. Dolayısıyla yani böyle bakkalda affedersiniz yani alkol ve sigaranın serbest satıldığı yerde psikiyatrik ilaçların bağımlılık yapıcı etkilerinden söz etmek çok paradoksik bir şey ama yaygındır. Yani toplumun böyle bağımlılık mı yapıyor acaba gibi tedirginlikle yaklaştığı.
Evet. Ya da işte kullanmak istemiyoruz çünkü bağımlılık yapacak diye korkuyoruz.
Çok güzel, çok, çok temel bir kalıp bu düşünce kalıp ama aynı kişiye sorsanız o sigara bağımlısıdır, sigara kullanmaktadır.
Evet. Evet.
Aynı kişi belki sık sık alkol tüketmektedir ve çok önemli bir bağımlılık potansiyeli olan bir maddeyi kullanmaktadır.
Doğru. Evet.
Dolayısıyla hani buna dikkat çekmek isterim. Psikiyatrik ilaçların çok azının bağımlılık potansiyeli olabilir. Fakat çok az kişi bunlara bağımlı olmaktadır. Mesela benim çok sık önerdiğim madazepam diye bir kimyasalı içeren bir ilaç var. 23 yıllık hekimim, 22 yılını psikiyatride geçirdim ve kendi gözümle bağımlısına şahit olmadım. Sadece kendim herhalde hiç değilse 3000-4000 hastaya reçete etmişimdir ve bağımlı olanına rastlamadım. Ama şeyinde yazar, prospektüsünde yazar.
Peki.